sekiz Eylül Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, bugün enerjisi çok güzel bir enerji. Desteklendiğimiz bir gün içindeyiz. Ee, özellikle otorite figürleriyle e, yapacak olduğunuz konuşmalar, görüşmeler varsa e, bugün istediğiniz, aradığınız ve beklediğiniz destekleri bulabileceğiniz gibi kendi hayat alanlarınızla ilgili de e, rahat bir ilerleme ve akışta olacak olduğumuzu da söyleyebilirim. Evet, e, ayın Boğa burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. E, Ay Boğa burcundaki seyriyle beraber hala konfor arayışımız, güven arayışımız, e, kendimizi maddi ve manevi anlamda güvende hissetmek e, ve e, bununla beraber e, sıcak ilişkiler kurmak, duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olmak, e, güzel olanla etrafımızın çevrili olacak olduğu enerjide olmaya devam edeceğiz bu geceye kadar. Eğer bu geçmiş olduğumuz iki gün boyunca e, sevdiğinizle, eşinizle, partnerinizle ya da eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızla, ailenizle keyifli vakitler geçiremediyseniz bugün için son gün, onu söyleyeyim. Çünkü gece saatlerinden itibaren ayın burç değiştirmesiyle beraber ayın Boğa burcundaki seyrinde yaşayacak olduğumuz bu keyif, eğlence, biraz hayattan tat alma, yeme içme enerjisi değişmeye başlayacak. Bununla beraber Ay Boğa burcundayken tabii ki yeme içme odaklı olacağız. Kilo almaya dikkat lütfen. Ama sevdiklerimizle vakit geçirmek, e, güzel kokmak, e, güzel bir şeyleri tatmak, izlemek, okumak, ilgilenmek ya da sanatsal konularla ilgili yaratıcılığınız, yeteneğiniz varsa bu konularla ilgili kendinizde ortaya koyabileceğiniz bir enerjide olmaya devam ediyoruz bugün. O yüzden bu tarz durumları değerlendirmek adına son şansınız. Sevgilinizle, eşinizle romantik bir yemek yemek ya da duygusal paylaşımlar yapmak istiyorsanız da bugünü değerlendirebilirsiniz. Ayın bugün ilk açısı Plüto'yla, sonrasında Satürn'le olacak. Ee, ikisi de olumlu açı, üçgen demiş olduğumuz iki olumlu açının gerçekleşecek olmasıyla beraber hayatınızdaki etkin pozisyonda olan otorite figürleriyle bir araya girmek, onlardan bir şeyler talep etmek ve bu talepler doğrultusunda size geri dönüşlerin olumlu olacak olduğu da bir dönemde olacağız. Öğle saatlerinden itibaren ayın Satürn'e yapacak olduğu olumlu görünüm, yani yine üçgen açı yapacak. Bununla beraber Hayatınızdaki bazı oluşumları köklendirmek, sağlamlaştırmak adına adımlar atabilecek olduğunuz gibi gene inandığınız, güvendiğiniz tecrübe sahibi kişilerden de destekler bulabileceğimizi anlatıyor. Önemli başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle finans konuları ile ilgili kazanç sağlayabileceğiniz alanlar varsa bu alanlarla ilgili de harekete geçebilecek olduğunuz bir gün içerisinde olacağınızı söyleyebilirim açıkçası. Duygularımıza daha derin ve biraz daha tutkusal yaklaşacak olmamızla beraber bugün içerisinde karşımıza çıkacak olacak olan zorluklara karşı daha göğüs gerebilen, daha onları aşabilen, engel tanımayan bir enerjide de olacağız ama bu bir başkaldırı anlamında değil. Çözüm bulabilen, sıkıntıları aşabilen ve o sıkıntıları aşmakla beraber de rahat harekete, hareket edebilen enerji de bizimle beraber olacak. İş ya da özel hayatımızdaki problemleri asla birbirine karıştıran bir enerjide olmayacağız. Her iki tarafta yaşamış olduğumuz sorunları kendi alanlarında tartıp biçip çözüm bulabilme odaklı da olabileceğimizi söyleyebilirim. E, yeteneklerimizi yapıcı bir şekilde ortaya koymak, bu yetenekleri sergilemek ve bu yeteneklerle ilgili de hayatımızda değiştirmek istediğimiz ya da değişim enerjisi içerisinde olduğumuz alanlar, konular varsa da bunlarla ilgili de rahat hareket edebilecek olduğumuzda bir süreçte olacağımızı söyleyebilirim. Talihimiz yaver gidecek bugün ama bu öyle havadan geldi kondum tarzında değil. Ayaklarımızın sağlam yere bastığı ve bu oluşumlarla beraber objektif yanımızı da ortaya koyarak değerlendirdiğimiz ve değerlendirmemizle beraber de olumlu sonuçlar elde ettiğimiz ve gerçekçilik bir bakış açısıyla da ilerleme içerisinde olacak olduğumuz bir gün ve temanın bizimle beraber olacak olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada e, edindiğimiz tecrübelerle temkinli ve sağduyulu bir ilerleme, sorumluluk almaktan asla çekinmeyeceğimiz bir gün, sabrımızın ve dayanıklılığımızın e, ortaya konacak olduğu ve sabrımızla, dayanıklılığımızla da bugün her işin üstesinden çok rahat gelip başarıya ulaşacak olduğumuzda bir enerji bizimle beraber olacak açıkçası. Dürüst yanımızın çok fazla çalışacak olması, duygularımızı çok rahat kontrol edeceğiz. Evet, işin içinde Plüto var. Kıskançlık, hırs, tutku gibi durumlara meyledebiliriz. İç dünyamızda böyle bir esinti ve gerginlik durumu söz konusu olabilir ama bunları kontrol eden ve bunları kontrol ederken ya da ortaya koyarken de oldukça tedbirli, temkinli, derler ya kantarın topuzunu Fazla da yükseltmeden, <laughs> atmadan, attırmadan diye işte bu şekilde de bir ilerleme içerisinde olabileceğiz açıkçası. İş hayatımızla ilgili gerçekten becerilerimizi ve beceri yeteneklerimizi ortaya koyabilecek olduğumuz gibi mali konularla ilgili, finans konuları ile ilgili kontrollü, temkinli, ayaklarımız sağlam yere basan da bir ilerleme içerisinde olacağız. Özellikle bugün bir şeyleri organize etmek adına harekete geçebilirsiniz. Bir şeyleri yapılandırmak adına harekete geçebilirsiniz. E, hayatımızda sadece kendimizle ilgili değil, etrafımızda sorunu olan ve bizden bize gelip akıl danışan, e, olmak isteyen, akıl almak <laughs> isteyenler olacak olursa da onlarla ilgili de konuları, problemleri çözüme taşıyabilen de bir enerjide olacağımızı işaret ediyor e, bugünün e, göstergeleri. Evet, bugün genel anlamda çok rahatız. Gece saatlerinde e, ay burç değiştirecek. E, çarşambaya geçmiş olduğumuz saat dilimi içerisinde ve İkizler Burcu'na geçiş yapacak. E, o yüzden bugünü e, harekete geçmek, adım atmak, hayatınızda bir şeyleri kalıcı, devamlılığı olsun istediğiniz tarzda bir şeyler yapmak istiyorsanız bugünü değerlendirebilirsiniz. Maddi manevi anlamda desteklendiğimiz bir gün, etrafımızdaki insanlardan akıl almak, danışmak, onların fikirleriyle kendimize yön belki belirleyecek olmak adına da güçlü bir enerjiyi kullanabiliriz. Önemli başvurular, görüşmeler, toplantılar, sözleşmeler adına da geri dönüşlerin olumlu anlamda yaşanacak olduğu da rahat bir akışın olduğu, güzel bir enerjinin olduğu, bol bol desteklendiğimiz ama maddi manevi anlamda da kendimizi rahatlıkla ortaya koyabilecek olduğumuzda bir enerjide olacağımızı gösteriyor günün enerjisi. Hepimize sağlık, huzuru getirsin, bolluğu, bereketi getirsin. Hayatımızda bugün gerçekleşecek olan tüm durum ve unsurların kalıcı, bizim ve bütünün yararına ve faydasına olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Etrafınızı da kanalıma abone olmaları için davet edecek olursanız, bu videoyu etrafınıza dağıtacak olursanız benden mutlusu olmaz vallahi bugün için. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.